Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Beşiktaş ile Antalyaspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Beşiktaş ile başlayalım. Ligde kırk altı puanla dördüncü sırada yer alan siyah beyazlılar son iki maçını da kaybetti. Galatasaray'a iç sahada kaybeden Beşiktaş geçen haftada Gaziantep'e iki sıfır mağlup olmuştu. Antalyaspor ise otuz sekiz puanla sekizinci sırada yer almakta. Son sekiz karşılaşmadan sadece bir galibiyet alabilen Antalyaspor'un bu kez işini zor görüyorum. Siyah beyazlılar seyircisi önünde kazanıp tekrar moral bulur. M S bir yirmi otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.